Sene önce, yirmi sene önceydi. Bir gün
Y a Silvia, para Silvia también.
Bana doğum günü hediyesi olarak ne aldığını gösterelim mi?
Gösterelim.
Hazır mısın?
Evet. Ama neden?
Neden?
Neden? Çünkü sen glutensiz beslendiğin için. Tek karbonhidratın patates. O yüzden hiçbir maliyetten kaçınmadım. Patatesin kilosunu biliyoruz.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Ne yapacağım?
Tarkan taklidi. Ne yapacaksın? Çabuk.
Onu Serkay tutunca güzel yapıyor.
Evet, ne diyorum?
Hak sameach.
Hak sameach.
Shana tova.
Shana tova.
Umetuka.
Umetuka.
Tamam sen uzak dur, boş ver, biz böyle üçümüz değiliz.
Saçım.
Ne abi sen söyle bana, ben ayarlayayım. Anıllı kısmını ayarlayalım. Tamam.
Hadi hemen oradan lütfen ayrılmadan.
Hocam ne oldu? Ayağını vurdum.
Ayağımı vurdun.
Ben de.
O ne be?
Darbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Negatif bir kız. Cemre. Hayır, masum ayaklarını oynama. Burada da Serkay. Asık suratlı bir insan. Normali bu. Gerçeği bu.
Anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Vallahi bravo. Bravo. Ben...
Aa. La Casa de la Can Yaman.
Sí, la Casa de la Can.